Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Clash Royale oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi 7. Arena Kraliyet Arenası'na çıktım sonunda. Uzun süredir uğraş verdiğim bir olay, zaten siz de takip edenler bilir arkadaşlar. Yani sürekli böyle yüksek kupalar çıkıp düşüyordum ben. Sonunda başardım. 2000'li kupaların üstüne çıkmayı sonunda başardım diyeyim arkadaşlar. Yani gerçekten zaten dediğim gibi takip edenler bilir ne kadar uğraş verdiğimi bunun için. Bölüm dışında olsun, bölüm içerisinde olsun, sinir krizleri olsun, ne bileyim her şey oldu. Bugün Kraliyet Arenası'na çıktığım desteği ve nasıl kullanabileceğinizi vesaire göstereceğim bunlara. İsteyenler bu şekilde çıkmaya çalışabilir. Gerçekten etkili bir kombinasyon, gerçekten etkili bir yöntem. Onun başında arkadaşlar bu videoya bir beğeni patlaması bekliyorum sizden. Umarım yani beğenirsiniz arkadaşlar. Sizler için gerçekten güzel, eğitici bir video olacağına inanıyorum. Öğretici bir video olacağına inanıyorum. Dediğim gibi sizden büyük bir beğeni patlaması bekliyorum bu videoya özel. Çünkü Kraliyet Arenası'na çıktık yani <laughs> boru değil sonunda. Yeni hedefimiz tabii ki Efsanevi Arena. O tabii biraz daha zorlu ancak 3000'li kupaya da inşallah çıkmaya çalışacağım. Bakalım arkadaşlar. Şimdi bir tane burada sandığımız varmış. Bakalım ne çıkacak. Bundan hiçbir şey çıkmaz. Aynen. Bu arada bölüm dışında ücretsiz sandık açmıştım ve direkt çıkar çıkmaz Kraliyet Devini çıkarttım arkadaşlar. Sandıklardan 4 seviyede yaptım. Klandan istekte bulunun vesaire. Bayağı bir geliyormuş meğerse istek. Daha doğrusu birlik. Bundan dolayı hemen 4 seviye çıkarttım. Öneriniz var mı Kraliyet Devi ile alakalı bir kombinasyon öneriniz var mı? Bunu da bana aktarmayı unutmayın. Muhtemelen şu anki kullandığım ordu 7. arenada pek fazla işlevli olmayacaktır. Yine elimden geleni yapacağım ancak burada artık efsanevi kartlar konuştuğu için şuradan göstereyim. Bu ordum dediğim gibi pek fazla etkili olacağını düşünmüyorum ben. Tabi 6'dan 7'ye geçmekte büyük yardımcı oldu ancak burada ne kadar etkili olur hep birlikte göreceğiz. Onun öncesinde ben size buradan önceden yani çıkarken yaptığım sallar vesaire göstermek istiyorum. Burada bir tane yenilgi almışız, onu geçelim. Şöyle zaferlerden görüyorsunuz zaten ne güzel zaferler almışız arkadaşlar. Şunu hemen izleyelim. 4x izleyeceğim zaten hemen. Görün nasıl ilerledik. Daha bunun öncesi var arkadaşlar. Özellikle dündü sanırım. Dün böyle bir seri yakaladım. Yaklaşık olarak 10-15 tane maç kazandım diyebilirim arka arkaya. Hiç sektirmeden arkadaşlar. Gerçekten çok çok güzel bir olay gerçekleşti orada. Yani onun sayesinde şu anda buradayım diyebilirim. Bundan dolayı o seri resmen bu Kraliyet Arenası'na çıkmamın en büyük kozuydu arkadaşlar. En büyük olayıydı. O olay olmasaydı muhtemelen çıkamazdım. Burada da gördüğünüz gibi dondurma büyüsünün gücünü tekrardan görmüş olduk. Dal kavuk minyon sürüsüyle oradaki bir kulesini aldım rakibin. Çok, çok güzel oldu gerçekten. Bu arada rakip de enteresan sallar yapmış. Yani pek fazla bize de zarar verememiş. Evet. Rahat bir biçimde almışız zaten. <laughs> Sonunda da gülücük. Çok da güzel olmuş arkadaşlar. Hemen dönelim. Evet şimdi yine devam edelim saldırılarımıza.
Şuradan aynen şu yenilgi göstermeyeceğim. Şunu izleyelim bakalım, 27 kupa kazanmışız. Az öncekinden 19 kupa kazanmışız. Bu arada onu söylemeyi unuttum. Bol şans demişiz. Rakip sanırım cevap vermiyor. Aynen. Aynen. Şimdi vermiş. Aferin ona. Vermeseydi bayağı sinirlenirdim. Evet. Domuz yollamış. Domuz arkadaşlar bu kadroda en güzel şu şekilde nasıl desem inaktif edersiniz veya bitirirsiniz diyeyim açıkçası. Pekka'yı önüne atmak arkadaşlar. Kulenize doğru gelirken Pekka'yı önüne doğru atmak. Yani Pekka iki hamleyi üst üste vurabilecek. Bu çok mühim bir olay. Domuz binicisinin en büyük düşmanlarından bir tanesi bence bu. Zaten atakta da çok fazla iş görüyor Pekka. O yüzden Pekka'nın her türlü gideri var arkadaşlar bu orduda. En büyük olaylarından bir tanesi en az domuz kadar önemli. Hem savunmada hem atakta mükemmel olaylara götürüyor insanı. Ve bu kadronun en büyük olaylarından bir tanesi de bombacı arkadaşlar. Hatırlayacağınız üzere bir videomuzda ben bu orduda bunun yerine Prens kullanıyordum. Prens'i çıkarttıktan sonra bir anda kadronun çok güzelleştiğini gördüm. Hem iksir bedeli düştü hem atak gücü yükseldi. Nasıl yani? Mesela barbar attığı zaman barbarları inanılmaz etkiliyor bu. Gerçekten sinir bozucu bir asker aslında. Size karşı kullandığı zaman bayağı bir moralinizi bozabiliyor. Ancak siz kullanırsanız gerçekten güzel bir olaya sizi sürüklüyor arkadaşlar. Şunu da izleyelim. Son iki saldırı izleyelim. Daha sonrasında birkaç tane can saldırı da atalım. Bakalım Kraliyet Arenası'nda bu orduyla ne yapabileceğiz? Dediğim gibi yenilebilirim yüksek ihtimalle. Çünkü çıktım Kraliyet Arenası'nda, daha savaş yapmadım burada. Nasıl rakipler gelecek, ne yapacağız hiç bilmiyorum. Rakip bu arada baya güzel gelmiş. İşte dondurma büyüsünü arkadaşlar hem atakta hem savunmada kullanabilirsiniz. Bu gerçekten güzel ve gördünüz bombacı ne kadar iş gördü. Bu gerçekten çok mühim. Rakipte Cehennem Kulesi varmış. Cehennem Kulesi de bayağı yaygınlaştı bu arada. Yani bilmiyorum siz kullanıyor musunuz? Yorumlarınızı bekliyorum bu konuda. Oldukça fazla kullandığını gördüm ben. Evet, Valkür, Pekka, arkasından da bombacı. Gerçekten güzel üçlü oluyorlar. Rakip de iksir nedir? Sondasını, toplayıcısını oraya kurmuş enteresan bir şekilde. Yani önüne niye kurmuyorsun arkadaşım yani? Neyse bizim işimize gelmiş. Görüyorsunuz. <laughs> Ve akıllı arkadaş ok yağmurunu yolladığı için şu anda minyonlarımıza hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar. Orada biraz hatalı saldırmışım aslında. Minyonlar keşke direkt yollamasaydım. Daha doğrusu bekletip yollamasaydım. Mesela şu anda yollanabilirmiş minyonlar. Rakip aynı hatayı üst üste yapmış. Önemli değil, kazanmışız rahat bir şekilde. Doğru düzgün hasar bile verememiş diyeceğim de bayağı indirmiş bu arada. Son saldırı tekrarımızı izleyelim. Bu bölümde böyle farklı yani çıkış zamanlarımı göstermeye çalışıyorum sizlere. Evet, bu saldırıdan sonra da çıktım arkadaşlar. Gördüğünüz zaten 11 saat önce vesaire yapmışım. Evet, 4x alalım.
Baya güzeldi arkadaşlar. Gerçekten çok mutlu oldum sonunda çıkmaya. Valkür nasıl bir etki bıraktı orada gördüğünüz tek dönmede. Ve evet, Pekka'nın nasıl kullanacağını gördünüz arkadaşlar. Bu şekilde yani. Pekka başka türlü olmaz. Bu zehiri kullananlara acayip uyuz oluyorum arkadaşlar. Kullanıyorsanız <laughs> kullanmayın lütfen. Yani biraz bir birim bu kadar mı itici olur? Ben anlamıyorum. Yani resmen beni zehirle alan adamı biliyorum arkadaşlar. Bildiğin adam beni zehirle alıyor. Bu arada fail bir dondurma büyüsü yollamışım. Görüyorsunuz zehir ne kadar hasar veriyor ya. Bu nasıl bir şey ya? Clash of Clans'ta bu kadar etkili değil. Ben anlamıyorum. Gerçekten rakibin hatası arkadaşlar orada nedir? Topunu biraz öne doğru kurdu. Yıktıktan sonra zaten engelleyecek bir şey kalmıyordu. Zaten görüyorsunuz artık domuz son birkaç hamlesinde yapıyor. Bu saatten sonra da engelleyemez bizi. Ve domuz binicisi tek hamlede yıktı. Bu şekilde de güldük arkadaşlar rakibe de, çünkü başarımıza ulaşmıştık bu şekilde. Evet, daha fazla konuşmayalım arkadaşlar. Savaş aratmaya başlayalım. İnşallah kazanırız. İlk Kraliyet Arenası savaşım olacak bu. Tabii ki önceki liglerdeyken, yani bir önceki 6. arenadayken bu liglerden adamlar geliyordu, ancak direkt biz bu ligdeyken başka rakiple karşılaşmak ilginç olacak diye düşünüyorum. Hemen şu o barbarlı geldi. Kulübeli geldi daha doğrusu. Neyse, alttan şeyimiz var. Nedir? Bombacımız var. Tamam, tam kulübeci geldi karşımıza. Biraz sıkıntı ama muhtemelen bunda öfke de vardır. Onu da bekliyorum bir yandan. Oha lan. O ne ya? Maşallah. Harbiden maşallah yani. Adam bütün kulübeleri doldurmuş ya. Aferin sana. Ya nereye gidiyorsun domuz? Allah rızası için ya. Aa. Evet, biraz sıkıntılı bir rakip geldi arkadaşlar. Konuşamıyorum zaten. Evet, gayet güzel. Şöyle çek. Aynen. Bombacı onları halledecektir. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bayağı bir rakiple cebelleştim orada. Evet, şu anda bayağı bir hasar verdiler. Aslında şunu kullansak mı? Evet. Ya biraz geç kullandım düşünüyorum. Keşke biraz erken kullansaydım. Güzel hasar verdik, güzel. Biz şu anda daha öndeyiz rakibe göre. Rakip böyle enteresan bir adam çıktı ya. Bakalım ya, şu kulübeler acayip moralimi bozuyor. Domuzu da çekiyor üstüne. O da kötü oldu bizim açımızdan. Ben de kulübe kurayım şuraya. Bu rakip nasıl bir adam, ben inanın çözemedim bu adam. Nasıl bir kafası var. Alev topu malev topu yolluyor. Tamam, hadi minyonlara bakalım. Ok yağmuru var mıydı onu fark edemem. Sanırım yok. Aynen, ok yağmuru yok. Oo. İşte arkadaşlar bu ordunun en kötü, en zayıf noktası bu. Nedir? Ejder. Ejder'e hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bu gerçekten kötü bir olay. Yani Ejder'e karşı neredeyse hiç çözümü yok gibi. Bundan dolayı Ejderli rakip çıkarsa bayağı bir sıkıntıya girebiliyoruz. Şuraya bir ok yağmuru atmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Yoksa sıkıntı yaşayacağız. Aynen öyle.
Yalnız bu adam kafayı yemiş ya. Ok yağmurun yok. Şimdi ne yapacaksın? Hadi. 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 Oo, ben burayı görmedim. Ben burayı görmedim. Hadi. Yes be, işte budur. İşte budur arkadaşlar, kazandık. Son saniyede 225 canımız kaldı. Teşekkürler diyeceğim. Bravo dedi. Yani o 30 kupa kazandık. Demek ki Kraliyet Arenası'nda da iş görebiliyormuş. 2044 kupaya kadar çıktık. Şunu açmayacağım. Bakarsınız böyle bir şey gelir. Büyülü sandık falan gelir. Daha gelmedi çünkü burada. Hemen başlayalım. Bir daha aramaya başlayacağım. 2 savaş atacağım zaten muhtemelen. Ve 3 savaş da atabiliriz. Bilemiyorum. Duruma bağlı. Yüksek kupadan bir arkadaş geldi. Kazanırsak ciddi manada güzel kupa kazanacağız. Evet, domuz binicisi muhtemelen dondurması da vardı bunun. O yüzden Valkür'ümü biraz bekleteceğim. Yo, atmadı. Sakin oynamak lazım ancak şu hatada yapmam lazım. Çünkü PK vesaire yolladık. Gayet hoş. Gayet güzel. Gayet mükemmel. Evet. Oo, çok iyi oldu. Gel. Hop. Hop. Hepsi gitti. Evet, çok güzel arkadaşlar. Evet, güzel hasar verdik. Valla. 1300'e kadar indi rakibin canı. <laughs> Gülelim. Buradaki rakipler arkadaşlar biraz daha muhabbeti seven rakipler sanırım. Ben aşağıdaki arenalarda pek fazla bunu görmüyorum yani. Bir tür böyle birbirleriyle konuşan böyle iyi oyundu işte bravo falan pek olmuyor. Yenilen sinirleniyor veya gülüyor yenen. Yani bu şekilde ilerliyor. Eminim burada da vardır, ben de gülerim muhtemelen de. Yani o işte. Bir diğer kötü nokta arkadaşlar bomba kulesi. Ya, ciddi sıkıntı yaşatabilir ancak bakalım nasıl bir çözüm bulacağız. Bekleyelim bir. Büyücü de var. Rakibin ordusu benim bu orduda en sevmediğim olay yani rakip orduda. Büyücüdür işte, dev de vardı muhtemelen. Aynen, tahminimce o yönde bir şey var. Gayet güzel. Gel. Tamam. Tamam, büyücüyü halledeceğiz. Tamam. Gayet güzel. Evet. Büyücü bir tane vurdu ancak hiç problem değil. En azından fazla hasar yemedik. Bakalım bir şey yollayacak mı? Tamam. Yolla peki. Bombacı at bir tane. Aferin sana. Ben yine kuracağım kulübemi birazdan. Biraz da bekleyeyim. Savunmada iksirimiz kalsın çünkü bu gerçekten önemli bir unsur. Güzel. Dondurmasını zaten harcamıştı. Tamam. Domuzunu da hallettik. Ortaya çektik. Gördüğünüz gibi iki tane kuleden ateş edebiliyoruz şu anda. Yani işte bomba kulesi bayağı sıkıntı arkadaşlar ya. Yani gerçekten problem yaratıyor bize. Bombacı of işte Pekka bombacı ilişkisi ya işte. Yapma bunu bana ya.
Oo, bombacı ya işte adamsın ya. Büyücü halledelim arkadan. Domuz çok sıkıntı değil şu anda. Tamam, dondurmam var senin de, eyvallah. Görüşürüz. Bomba kulesini harcamıştı. Hadi inşallah gelmez bomba kulesi. Yapma ya. Dondurabildik mi? Çoğunu dondurduk sanırım. Pekka. Pekka vur. Pekka vur. Hadi be. Ya 127 can nedir ya? Yapma bunu bana. Çok güzel. Aferin sana. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Tamam. Şu anda bizde arkadaşlar. Evet. Bu şey de kullandı. Büyücüsünü de kullandı. Ne bileyim. Her şeyini yolladı şu anda elindeki. Evet. Domuz binicisi bir tane vur. Allah rızası için bir tane vur. Evet. Güzel bir şekilde bunu da kazandık arkadaşlar. Rakibi çıldırttık diye düşünüyorum. Zaten gördüğünüz kızgın işareti vesaire 34 kupa daha geldi. Çok güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Çok güzel ilerliyoruz. 2078 kupaya kadar çıktık. Bu orduda arkadaşlar bir şöyle telefonu koyayım bir kenara, bir süre konuşalım. Bu orduda yani şöyle söyleyeyim, ben bu orduyla arkadaşlar 1200 kupaya kadar düştüm. 1500'den 1600'den diyeyim. 1200'e kadar düştüm. Ancak Clash Royale size, yani Clash Royale oyunu, Supercell oyunu size şunu öğretmeye çalışıyor herhalde anladığım kadarıyla. Bir orduyu kullanıyorsan ondan vazgeçmeyeceksin. Vazgeçtiğin anda başka kadrolara alışana kadar sen zaten bir daha 1000 kupalara da kadar düşüyorsun. Ben bu orduyla dediğim gibi oldukça fazla kupa düştüm. Ancak şu anda gördüğünüz gibi rekor kupama kadar da çıktım. Kraliyet Arenası'nda şu ana kadar iki savaş yaptım, gördünüz, beraber yaptık bunları. Ve hiçbir sıkıntı yaşamadım arkadaşlar. Ciddi manada güzel bir ordu kombinasyonu. Ciddi manada güzel bir fayda sağlıyor size. Ciddi anlamda güzel kupalar kazandırıyor. Görüyorsunuz zaten. Devamı gelecek arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeterlidir. Şu ücretsiz sandığı da açıp bölümü kapatalım dilerseniz. Güzel şeyler çıkacak gibi geliyor. Bir tane efsanevi ver. Oo! Kara Prens çıktı arkadaşlar. İnanılmaz bir şey. Hadi canım. Arkadaşlar Kara Prens çıktı. Bilmiyorum çok mu iyi bir şey. Yani bugüne kadar görmediğim için mi bu kadar çok yüksek tepki verdim onu bilmiyorum ancak Kara Prens çıktı. Videoda çıktı. Bu gerçekten çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi mükemmel oldu. Zaten ücretsiz sandıkta 4 yazıyordu. Ben tahmin ettim efsanevi veya destansı olacağını. Direkt söyledim size.
Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu Kara Prens'le ilgili yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Gerçekten çok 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 güzel oldu arkadaşlar bu. Mutlu oldum şu anda. Bayağı bir bol yararlı bir video oldu bu. Bol güzel, yani çok güzel bir bölüm oldu. Like patlamasını bekliyorum. Beğeni patlamasını bekliyorum hepinizden. Zaten eminim siz de bu videoyu izledikten sonra beğeni vermeden kendinizi alıkoyamayacaksınızdır. Çünkü gerçekten harika bir video olduğunu düşünüyorum ben. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Olaylar olaylar arkadaşlar. Kara Prens çıktı. İki maçımızın hepsini kazandık. 7. arena. Güzel bir ordu kombinasyonu önerisi. Artık ben de elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Önerilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşünceye dek hoşça kalın.